Evet arkadaşlar, bugün sizlere Akçay'dan merhaba diyorum. Akçay'a geldik ve şimdi otelimize yerleşeceğiz. Tam böyle kordonun arkasında. Platonus Otel ama bunu Seyit Otel galiba buranın eski ismi, o şekilde de adlandırıyorlar. Ufak bir odası var. Bu şekilde küçücük bir banyosu. Hemen orada duşumuz var. İçeride de bir tek kişilik yatak, bir de iki kişilik yatak olmak üzere iki tane yatak var. Ben kızımla birlikte kalacağım burada. O yüzden iki kişi geldik. Burada mesela küçük bir balkon koymuşlar. Çevrede fiyatlar 1000 liradan başlıyor geceliği. Burasını ev bakmaya geldiğimiz için emlakçı bir arkadaş kendisi ayarladı. Bize 500 liradan verdiler. Yani çok küçük odam. Dediğim gibi tuvalet banyosu öyle ufak. Burası böyle bir balkonu küçük. O da yan tarafa bakıyor. Öyle bir balkona çıkıp oturulacak bir şeyi yok yani. Yani açıkçası ben mesela çok otellerde kaldım ama odasını pek beğenmedim. Ama sonuçta dedik gecelik sonuçta yeterli. Sadece konum olarak çok iyi. Hemen önümüzdeki apartmanların arkası kordon. Orada deniz, eğlence yerleri, her şey ayağınızın altında, çok yakın. Yani o şekilde yer olarak beğendim konum olarak ama otel olarak küçük. Biz sevmedik yani, biraz sıkıcı. İşte fiyattan dolayı bir gece zaten kalmayı düşünüyorum. Bir gecelik burası bizi idare eder. 1000 lira vermektense dedim 500 liraya razı olalım. Tabi odanın içinde bir de kahvaltı dahil. Kahvaltısı güzel. Kahvaltısını da bu şekilde göstereyim ben size. Kahvaltıda börek yapmışlar. İşte serpme kahvaltı. Gayet güzel bir kahvaltısı var. Salondan dışarıda deniz manzaralı. Yani büyükçe bir salonu var. İleride mesela televizyonun olduğu yerde çalgı falan var. İyi yani, ideal. Evet, şimdi 1+1 başka bir eve bakmaya gidiyoruz. Burası denizden bayağı bir uzakta. Ben genelde denize yakın evleri tercih ettim. O yüzden nasıl diyeyim size, hani böyle hep ben yürüyüş mesafesinde 15 dakikada denize ulaşabileceğim bir mesafe olsun dedim. Burası uzak. Bu şekilde 1+1 0, daha hiç oturulmamış, zaten daha tamamlanmamış da, biraz sonra göreceksiniz. Bu şekilde balkonu var. Gördüğünüz gibi bir bahçe var. Burası bize ait oluyor. L şeklinde bu şekilde. Bu şekilde bir bahçe, giriş kat. Aslında büyüklük olarak yani çok da küçük değil yani 1+1 olmasına rağmen normal büyüklüğü. O bu salona mesela L şeklinde bir şey koyduğunuzda banyosu bu şekilde bir duşakabin, işte lavabosu zaten daha koyulmamış yerde.
Yani bunlar tamamlanır. Burada zaten bütün evlerde bir fortmanda yapılmış yani kapı arkalarında direktman. Burası da yatak odası. Buradan da ince bir balkon var. Bu biraz evvelki balkonda bitişik değil, ayrı ayrı. Yani oradan oraya uzamıyor yani balkon. Bunun fiyatı 1 milyar 500. Pazarlık falan etmedim çünkü denize çok uzak. Yasa diye bir yer var orada, alışveriş merkezi. Onun arka tarafına düşüyor. Yani caddenin diğer tarafı olduğu için ben sorma gereği duymadım. Ama yine de gelip görmek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi de tekrar zemin üstü bu şekilde. Güzel bir daire. Bunun fiyatı 1.600. Gördüğünüz gibi her şeyi yepyeni. İşte kapıdan girdiğinizde fortmanda ve tuvalet, lavabo var hemen. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tavanlar bu şekilde yapılmış. Giriş burası. Buranın da şöyle göstereyim. Mutfak ve oda bir arada. Bunun fiyatı 1.600. Yani pazarlıkla bilmiyorum 1,5 falan olur herhalde. Burası da eski bir apartman. Öyle yeni hemen sıfır bir apartman değil. Yani nereden baksan yine bir 5-6 senelik vardır sanırım. Güzel yani şöyle. Balkonu bayağı bir geniş. Çok güzel balkonu. Balkonuna bayıldım zaten. Aşağıda bisiklet koyma yerleri falan var. Karşıda şu an apartman yapılmamış ama apartman yapılsa da hemen dibine olmuyor zaten. Hep böyle boşluk bırakmışlar buralarda. Her apartmanın bir bahçe boşluğu var. O yüzden apartman araları bayağı geniş, ferah kalıyor. Bu şekilde mutfağı, oda kapıları gayet güzel. Yani evde hiç oturulmamış gibi. Burası 70 metrekare, 1+1 bir daire. Ama apartmanın girişi gerçekten çok güzel. Benim hoşuma gitti. Asansörlü. Gerçi asansörü gerek de yok. Zemin üstü olduğu için hemen çıkılabiliyor. Yani bu şekilde gayet güzel. Burası kordona bayağı bir uzak. Yani nereden baksanız yürüyüşle bir 20-25 dakika ya da yarım saat yürürsünüz herhalde kordona, deniz kenarına varmak için. Yani buradan da yeni yol yapılıyormuş. O yüzden değerli deniliyor. Apartmanın dışı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi de bir havuzlu siteli, güvenlikli, saunası var, spor salonu var. Dubleks 2+1 bir ev. Bayağı da ufak yalnız. Bana çok ufak geldi. Şimdi ben size de göstereyim içerisini. Yani bu şekilde tek bir çekyat koyulmuş.
Yani gördüğünüz gibi başka da bir şey yok zaten. Hemen yan tarafta da mutfak. Yani mutfak olarak ideal ama o çekyat bilmiyorum hoşuma gitmedi. Bir de sanki hemen duvara çarpılıverecek gibi. Çekyatın hemen karşısında bir oda var. Odanın girişi var zaten orada. O yüzden oraya karşısına bir çekyat falan koyulamıyor. Burası da yatak odası bu şekilde. Yani oturma odasıyla yatak odası çok iç içe kalmış. Hatta duvarlarda nereden nem aldı bilmiyorum. Bayağı bir duvarlarında nem var yatak odasının. Herhalde üst kattan geldi. Bu şekilde. Burada sanırım küçük bir hol var ve tuvalet banyo var. Evet, bu şekilde tuvaleti, banyosu var. Duşakabini var. <clears throat> Yani çok ufak, öyle büyük değil ama ideal sonuçta. Yani tuvalet banyo olmak için ideal. Buradan üst kata çıkıyoruz. Yani aşağıda iki oda var gördüğünüz gibi. Bir de tuvalet banyo var. Şimdi yukarıya çıktığımızda da zaten duvarlarda yine nemden rutubet izleri var. Sanırım yukarıdan su alıyor. Aşağıya yatak odasına inmiş o sulardan. O yüzden yani orası bayağı bir rutubetlenmiş. <clears throat> Burada da tek bir çekyat ve gördüğünüz gibi bir elbise dolabı koyulmuş. O da bitti. Yani merdivenden çıktığınız gibi çekyatla karşılaşıyorsunuz. Buraya da küçük bir eşya koyma yeri yapılmış. Ufak bir terası var bu şekilde. Yani bu teras, şöminesi falan. Yani teras olarak hoş olabilir ama bilmiyorum, odalar çok aşırı küçük. Bunun değeri 1 milyar 650. Yani bu da ne kadar fiyat düşer bilmiyorum. Hiç sorma gereği bile duymayacağım aslında. Çünkü aşırı küçük. Buradan yangın merdivene gidiliyormuş. Üst katta da bir tuvalet banyo var ayrıyetten. Çift tuvaletli banyolu. Yani gördüğünüz gibi o da ufak bir şey. Yani üst katta olduğu bir oda. Evet, bu evde benim beğendiğim evlerden birisi fakat giriş kat bahçeli. Şöyle gördüğünüz gibi L şeklinde çok büyük bir balkon var ve balkonun sonunda kiler şeklinde bir kapıyla kapatmış, kilitlemiş orayı da en sonunda görüyorsunuz. Doğalgazı var, kombisi, hazır mutfağı, tuvaleti, banyosu gayet güzeldi. İçeride unuttum ben çekmeyi. O yüzden dışarı çıkmışken dedim çekeyim. Yani güzel bir ev, sadece içi bakım istiyor. Yani bakım dediğim temizlik ve badana boya istiyor bu evin. Bunun fiyatı 1.400 dediler ama indirim yapacaklarına eminim. 1.200'e alınır.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burası da 2+1 ikinci kat. Eski bina, 20-25 yıllık falan vardır. Bunun fiyatı 1.500 dediler ama indirim yapılır, yani 1.400'e falan alınır. 2+1 L şeklinde büyük bir balkonu var. Arkaya cephe. Ön tarafı görmüyorsunuz, arka cephe. İşte odalar şu an tadilatta, içeride ustalar var. Herhalde alsatçı aldı ki burayı komple bir elden geçiriyorlar. Mutfağı balkondan alarak büyütmüşler.
Şu şekilde göstereyim size. Orada zaten kolondan da belli yani ne kadar içeriye alındı. İyi olmuş yani büyüdüğüm. Bir tane çocuk odası herhalde. Yani oturma odası da olabilir. Orasını da bu şekilde balkondan alıp büyütmüşler. Yani bir ufak banyosu var. İçeride şu an çalışma olduğu için fazla çekemiyorum. İşte duşakabin koymuşlar ama sanırım daha her şey tamamlanmadı burada. Yani dediğim gibi burası eski bir bina. Fiyata bana 1.500 dediler ama 1.400'ün altına da indirebileceklerini söylediler. Bence gayet güzel yani. Bu da kordonda. Evet, şimdi benim beğendiğim evlerden birine daha geldik ama bu da arka cephe diye beğenmedim maalesef. 2+1 1 milyar 400 dediler. Bunda da pazarlıkta yapılabilir. Eski bina, 20-25 yıllık bina, 2+1. İçinde bütün tadilatları, her şeyleri yapılmış, böyle güzel. Bu da arka cephe. Zaten orada evler hep 4 daireli, 2 öne 2 arkaya bakıyor sanırım. Ama kordonda ve kordona 2 sokak falan arası, yani çok yakın. Hemen evden çık, yani köşeyi döndüğünde zaten denizi görüyorsunuz. O kadar yakınlıkta. Yani evden çıktığınızda bir 5 dakika içerisinde denizde olacaksınız. Kordon boyu, sahil, gezme yerleri, pazar. Yani bunların hepsine yakın. Fiyat o yüzden çok iyi yani 1 milyar 400. 2+1 zaten evin oturum konumu da gayet normal yani. Öyle çok küçük bir ev de değil. Burası oturma odasıyla mutfak olmuş. Yani bu şekilde bu evin deseni zaten biraz değişik. Yani oturma odası, yatak odası, tuvalet, banyo burada. Bir L şeklinde dönüyorsunuz. Orada da başka bir yatak odası var. Yani değişik bir konumu şekli var ama güzel yani. Balkondan içeriye alınıp odanın birisi büyütülmüş zaten burada da. Ama kalan balkonda gayet ideal. Dediğim gibi konum olarak kordonda oturmak isteyenlere çok güzel. Yani kaçırılmayacak bir ev aslında. Bilmiyorum, bunu da düşünebilirim aslında. Şöyle Akçay Kordon'dan sizlere biraz göstermek istiyorum. Kısa kısa videolar çektim. Yani Akçay'a gelenler zaten burasını biliyordur. Gelmeyenler de ben daha evvel gitmediğim için hep böyle videolardan falan bakmak istemiştim. Nasıl bir yer, meydanı nasıl falan diye. Yani burası Akçay'ın kordon dedikleri meydanmış. Çok büyük değil. Yani ufak bir yer. Fiyatlar gayet uygun. Mesela Ayvalık tostu falan 40 lira, 45 lira. Gayet uygun hesaplı yerler. Yani oturma yerleri güzel. Ama burada bilmiyorum, denizi taşlı çok hoşuma gitmedi. Yani denizi taşlı olan yerleri pek sevmiyorum ben. O yüzden Altınkum tarafına bayıldım.
Buralarda mesela dükkanlar yoğunluklu, kafeteryalar, oturma yerleri yoğunluklu. Altınkum'da sanırım fazla yokmuş o. Orası daha çok böyle rock konserlerinin yapıldığı, ne bileyim böyle daha çok denize girme amaçlı kullanılan yerlermiş. Hani daha çok böyle oturma, restoran tarzı, işte kafe tarzı yerler kordon tarafında. Yani o yüzden kordona gelirseniz biraz daha böyle kumlu, taşlı bir plajı var. Onu görürsünüz. Böyle upuzun uzuyor. Ben tabii sonuna kadar gidemedim. Arabamız olsaydı daha ilerlere de gitmeyi düşünüyordum ama arabamız olmadığı için çok fazla uzaklara gidemedim. Bir de tabii ev bakmaya geldik. Emlakçılarla geziyoruz. Mesela burası çok hoşuma gitti. Denizin ortasına doğru bir iskele. Orada çay kahve falan içiliyor. Küçük bir araba. Arabanın içerisinde dolmuştan bir arabayı hemen bir çay salonuna çevirmiş. Buraya da hizmet veriyorlar. Bu şekilde denizin içinde büyük büyük balıklar var. Aslında ben onları çekmek istedim ama kamerada gözükmüyor. Hani hemen oltayı alıp balık tutasım geldi. <laughs> O kadar güzel yani, çok hoşuma gitti balıklar. Yani o yüzden bunu çektim. O kadar dikkatli de çekmeye çalıştım. Görülsün o balıkların büyüklüğü ama hiç gözükmediler nedense. Gecesi de bu şekilde yine aynı meydan. Yani Akçay güzel, sakin, ferah aslında. Tam emekli yeri derlerdi. Bilmiyoruz bakalım artık neresi emekli yerimiz olacak. Tabii bu meydana geldiğimizde bir de helva yemek istedik. Bu şekilde dondurmalı, Antep fıstıklı, üzerinde tahini vardı. Bunun da fiyatı 60 lira. Zaten bizim oturduğumuz yerlerde de bunun fiyatı aynı. Hani fiyat olarak, yeme içme olarak zaten aynı. Hani giyim, aksesuarlar falan onlara da bakıyorum. Her şey fiyatları aynı yani. Öyle çok tatil yeri diye abes bir şey yapmamışlar. Gayet her şey ucuz. Yeme içme güzel, lezzetli. Mesela akşam yemeğini falan yediğimiz yer gayet güzeldi ama orasını çekmedim galiba. Yani şöyle Altınkum plajını da göstermek istiyorum ben size. Bu şekilde upuzun, yani resmen şey gibi geldi bana. İnce kum burası. Daha geniş bir sahili var zaten. Yani diğerinde çok dar bir sahil vardı. Burada daha geniş, tam şu meydanlık alanda da rock konserlerinin yapıldığı yerler. Oraya çadırlar falan kuruluyor. Hani işte gördüğünüz gibi burada böyle çok satıcı yeri yok. Burası denize girme amaçlı bir yermiş. Bu kadar yani Akçay.